Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer Papers kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Bugün sizlerle Sims 4'ün son çıkan paketi Growingtogether'ı inceleyeceğiz. Growingtogether paketi beni inanılmaz heyecanlandırıyor. Çünkü aslında yani Sims 4'ün her çıkan yeni paketi beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü yeni paketle beraber yeni eşyalar, yeni karakterler, yeni hikayeler inanılmaz değişiyor oyun. O yüzden çok heyecanlıyım. Daha önce oyunu hiç inceleme fırsatı bulamadım. Bugün sizlerle beraber hepsini inceleyeceğiz. İlk önce oyunumuza karakter yaratmayla başlayacağız. Growing Together'ın en önemli değişikliği karakter yaratma ekranında aile ilişkilerini baz aldığı için bu ekranımızda çok fazla değişiklik var. Buraları hızlı bir şekilde karakter yaratacağım ve ayrıntılarını size göstereceğim ne olduğunu. Şimdi random bir şekilde öncelikle bir karakter yaratıyorum.
One
Yani gözüme güzel gelen <laughs> bir tane karakteri seçeceğim şimdi.
Load with Gila. One genie.
Bu tatlıymış, bu olabilir.
Plants are pava.
İsmini ve soy ismini de sallıyorum direkt kafadan. Buraları çok uzatmayacağım çünkü. Özelliklerini de şu an es geçiyorum. Burada bizim için önemli olan, hemen buradan yeni bir tane de erkek sim yapalım. Erkek yapalım. Ben şöyle yakışıklı bir abimizi seçeyim.
Doyum.
Olabilir bu da.
Ah, Bimepsuna. Oblish.
Buraları da şu an random geçiyorum. Bizim için önemli olan kısım bu paketin bize getirdiği bu aile ilişkilerini değiştirebilmek. Şimdi Hillary'yi benim eşim olarak seçtiğimde daha önceki oyunlarda biliyorsunuz ki yani isterseniz çocuğunuz olsun, isterseniz karınız olsun hiç fark etmez. Sanki sokaktan geçen bir yabancıymış gibi oluyordu. Sizin arkadaşlık ilişkilerinizi, aşk ilişkilerinizi kendiniz geliştirerek kurmanız gerekiyordu. Ama yeni paketle beraber, Family Dynamic'le beraber burada işte yakın mı, yoksa şakacı mı, yoksa uzak mı, mesafeli mi, o kişiye karşı nasıl olacağınızı burada kendiniz seçebiliyorsunuz. Bu aynı zamanda çocuklar için de geçerli. Önceden yine oyunun başında eşiniz olarak seçtiğinde yine bir aşk ilişkiniz, o aşk barınız yüksek bir şekilde devam ediyordu. Ama çocuklarınızla bütün ilişkilerinizi oyunun içinde kendiniz kurmanız gerekiyordu. Bazen çocuklarınızla kavga bile edebiliyordunuz siz kendiniz bunu yönlendirmeden bile. O yüzden hemen şuraya bir tane de bunların çocuklarını yapacağım. Ki onu da görebilmenizi istiyorum. Kız çocuğu yapalım. Kız çocukları her zaman daha tatlı oluyor çünkü benim için. Hatta toddler yapalım. Evet, toddler yapalım.
Evet, bir tane toddler yaptım buraya. Buraları da es geçiyorum. Angelik olsun ki tatlı bir insan olsun. Yani bizi zorlamasın çok. Evet, gördüğünüz gibi burada Hillary'yi annesi, Saul'u da babası olarak seçtiğimde annesi. Küçük çocuğumuzun annesiyle ve babasıyla olan ilişkilerini burada kendimiz seçebiliyoruz. Çocuklarda gördüğünüz gibi anne baba ilişkilerinden ziyade çocuklarda daha fazla var. İşte destekleyici, sert, katı mı bir ebeveyn olmak istiyorsunuz, şakacı bir ebeveyn olmak istiyorsunuz, destekleyici mi olmak istiyorsunuz? Yani bunları burada kendiniz seçebiliyorsunuz. Ve oyunun içinde de bu sürekli bir gelişim halinde devam ediyor. Bu şekilde ikisini de yakın olarak seçeyim. Şimdi karakter yaratmadaki en son olan yeni özelliğimiz de biliyorsunuz ki Sims 4'te en küçük çocuk toddler olarak geçiyordu. Artık küçük bir bebeğimiz eklendi oyuna. Bu aslında Sims 4'ün Growingtogether paketiyle alakası değil. Bu özel base game'e de geldi. Yani ücretsiz oyunda da var bu. Bu çocuğumuz da erkek olsun hadi. Ay, inanılmaz tatlı. Erkek çocuğu seçiyorum. Bunun da mesela kardeşiyle olan ilişkilerini seçebiliyorsunuz. Bu çok harika bir şey yani. Çünkü kardeşle eski oyunda, yani Sims 4'ün bu paketinden önceki oyunda kardeşler bildiğiniz okul arkadaşı gibi bir şey oluyordu. Yani hiçbir farkı olmuyordu sizden. Burada da seçebiliyorsunuz mesela. Şakacı yapabilirsiniz. Büyük kardeşler, çünkü küçük kardeşler her zaman şaka yapıyordur. Bu yazılı olmayan bir kural baktığımızda. Şakacı yapalım hadi. Daha eğlenceli olsun. Bu arada ben bu kurduğum aileye oynamayacağım. Eğer yeni bir aile kurup oynamamı ve bir hikaye bazlı bir şey devam etmemi isterseniz yorumlarda lütfen belirtin. Çok eğlenceli böyle senaryolu oyunlar oynayabiliriz beraber. Ben bu bebeklere bayıldım bu arada. İnanılmaz tatlı, böyle kalbimi yumuş yumuş yaptı şu oturduğu minder falan. Hatta böyle hareketleri falan o kadar tatlı ki. Çok güzel. Evet, çocuklarımız böyle. Biraz da kız çocukları inceleyelim. Tekrarlıyorum, kız çocuklara ayrımcılık yapmıyorum ama her zaman daha tatlı oluyor. <laughs> Sims 4 oyununda. Şuna bakar mısınız? Saçları falan çok güzel ya. Harika yani. Bu arada bu, tekrarlıyorum, oyunun base game'ine geldi bu çocuk kısmı. Yani Sims 4'ü indirdiğinizde eğer Growingtogether paketiniz yoksa bu yine oyunun içerisinde olan bir eklenti olacak. O yüzden Çok rahatlıkla siz de buna erişebilirsiniz şu anda ama çok güzel. Yani bu bebek olayına bayıldım. Çünkü çocukları doğurduktan sonra biliyorsunuz pusette oluyordu. Sonra bir anda toddler'a dönüşüyordu. İşte kendi kendine yürümeye falan başlıyordu çok rahat. Yani gerçek hayatla çok fazla bir benzerliği yoktu açıkçası. Ama bunu eklediklerinde gerçek hayata iyice yakınlaşmış. Karakter yaratma ekranımızdaki değişiklikler bunlar. Daha fazla bir değişiklik yok aslında. En önemlisi zaten Family Dynamic biliyorsunuz. Zaten Growing Together'ın asıl amacı bunları koymaktı. Ve bunlar da gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi karakter yaratma ekranından çıkalım. Biraz da haritayı inceleyelim istiyorum sizinle. Yeni gelen haritayı ve devamını. Çocuğun adını koymayı unutmuşum. Evet. Devam ediyoruz şu anda. Özelliğini de unutmuşum. Çocuğu yapmışım bırakmışım hala. Hiçbir şey yapmamışım. Hadi de sakin olsun. Evet, ailemiz bu şekilde. Şimdi biraz da haritayı incelemek için oyunu başlatıyorum. Dediğim gibi bu aileyi çok random bir şekilde yaptım. Daha böyle hikaye bazlı sürükleyici gameplay videoları istiyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin. Hep beraber böyle bir aile kurarız, karakterlerini yaratırız, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Şimdi Growingtogether paketiyle gelen San Sequoia haritamız bu şekilde. İmgesi çok tatlı. Balina mı bu? Su fışkırtan balinayla beraber gelmiş. Yani Sims 4'te beni en çok sevindiren şeyler bu haritalar oluyor. Çünkü aynı haritada sürekli sürekli oynadığınız zaman insanın canı sıkılıyor bir süre sonra. O yüzden yeni paketle beraber bu eklenen haritalar da çok iyi oluyor. Yeni haritamız San Sequoia. San Sequoia'nın özelliğine baktığımızda da küçük bir balıkçı kasabası olarak başlıyor. Ve Bayan Robles sayesinde biraz da balıkçılık endüstrisi olarak büyümüşler. Yani o şekilde yazıyor. Bayan Robles sağ olsun balıkçılığı kullanarak büyütmüş bu şehri. Gayet böyle güzel parkları olan, sokakları olan bir bungalov evlere sahip bir mahalle. Çok severim bungalovları. Çok tatlı bulurum her zaman. Ve diyor ki bir aile yetiştirmek için, aile büyütmek için mükemmel bir yer diyor. Hadi bakalım. Büyütelim ailemizi o zaman.
Evet, harita 3 mahalleden oluşuyor gördüğünüz gibi. Çok tatlı gözüküyor ilk başta, ilk gördüğümde. Yani köprü falan olması, şu rıhtımı çok güzel, çok tatlı. Sanırım bize bu evi öneriyorlar ama ben bir boş arazi alacağım direkt ki eşyaları daha rahat görelim diye. Evet, mahalleleri inceleyelim biraz. İlk mahallemiz Anchor Point rıhtımı. İnşallah Anchor Point diye okunuyordur. Eğer böyle okunmuyorsa yapacak bir şey yok. Ben böyle okudum yani artık. Burası Hopeville Tepeleri ve Gilbert Bahçeleri. 3 tane mahalleden oluşuyor. Bu mahalleleri tek tek inceleriz ama ben ilk önce böyle boş bir araziye gideyim. Şuraya gideyim, yanında böyle şey falan var, rıhtım falan var, güzel gözüküyor. Şuraya bir kurulalım biz. Yani bilmiyorum, mahalle çok sakin gözüküyor. Böyle tabii ki de içine girmeden bilemeyiz ama böyle baktığımda bana biraz güzel geldi. Biraz da şeyi hatırlattı. Şimdi yanlışım varsa düzeltin ama bu lise ve üniversite paketiyle gelen haritayı hatırlattı birazcık bana. Biz şu boş mahalleye ailemizi bir yerleştirelim. Bir mahallemize kurulalım. Bir mahallede bir tur atalım, bir gezelim. Evet. Şöyle oyunu durdurayım. Şimdi mahallede birazcık gezintiye çıkalım beraber bakalım. İlk önce şöyle büyüteyim. Evler çok tatlı. Ya evler, ben bunu zaten Sims 4'ün fragmanında, yani bu Growingtogether fragmanında da görmüştüm. Evler inanılmaz tatlı. Böyle minik minik bungalov mahallelerden oluşuyor. Yanlış hatırlamıyorsam, yine beni eğer yanlış hatırlıyorsam düzeltin lütfen. Fragmanda sanırım San Francisco muydu? Oradan esinlenerek mi yapmışlardı? Öyle bir şey söylemişlerdi. Şu an tam hatırlamıyorum. Siz hatırlıyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Çünkü çok merak ederim bunu. Biraz gezintiye çıktığımızda böyle iki katlı, küçük, böyle sahil kasabası, balıkçı kasabası, tam bir balıkçı kasabası yani. Çok tatlı arabalar falan, yeşillikler. Bakayım park. Aa, harika bir park. İnsanın çocuk olası gelir yani buraya gittiğinde. Bunlar tabii ki de eskiden de vardı. Ama çok güzel yapmışlar bu parkı. Bir heykelimiz var burada mesela, bakın. Ne yazıyor? Simsçe yazıyor. Simsçe'yi daha öğrenemedim yani. Kaç yıldır oynuyorum şu oyunu ama Simsçe'yi öğrenemedim maalesef. Bir balıkçı heykelimiz var. Burada böyle çok güzel ağaçlar var. Bunları ben birazcık şeye benzetiyorum. Japonya'nın bu kiraz çiçeği ağaçları oluyor ya. Çok seviyorum onları da şeyde de yani günlük hayatımda da bayılırım. Burada da çok güzel yapmışlar. Yani böyle çok güzel bir şey var. Köprü var, gölet var. Yani haritayı inanılmaz güzel yapmışlar.
Biraz daha böyle gittiğimizde şu rıhtıma bakar mısınız ya? Çok tatlı, çok güzel. Küçük küçük kayıklar var, harika. Bu kayıklara binilebiliyor mu acaba? Bakayım. Yok, hiç tıklanmıyor. Buralara gelebiliyor muyuz? Ha, buralara gelebiliyoruz. Ama kayıklara binemiyoruz. Keşke binsek de şöyle tur yapsak. Lütfen. Sims 4 yapımcılarına sesleniyorum buradan. Böyle şeyler getirin bu oyunlara. Bu neymiş? Böyle bir ağaç şeyi. Bu da sanırım bir heykel gibi bir şey, gösterim gibi bir şey sanırım yani. Bu mahalle böyle. Bizim oyunun önerdiği mahalle, yani şeyde eğitim kısmında önerdiği mahalle burası değil ama çok tatlı bir mahalleymiş. Hemen hızlıca diğer mahalleleri de inceleyelim. Çok bir fark olacağını düşünmüyorum. Ama ay bu ne be? Çocuğumuz yerde. <laughs> Şu çocuğu bir kucağınıza alsaydınız. Hemen biriyle seyahate çıkalım. Ablamızla bir seyahate çıkalım. Bir gidelim. Diğer mahalleleri de inceleyelim. Tek başımıza gezelim birazcık, turlayalım bakalım. Şimdi biz buraya gezmiştik. Şimdi şuraya gezelim. Şuradan şuraya bir gidelim. Mahalle, maksat mahalle gezisi olsun. Bir bakalım. Gilbert bahçeleriydi sanırım burasında da. Biraz da buraya gezelim. Yine aynı şekilde ağaçlar, banklar. Ya şu parkların tatlılığına bakın ya. Yeni sanırım bebek geldiği için böyle böyle parklar yapmışlar. İnanılmaz güzel. Çok güzel. Bu haritadaki simgeydi, hatırlıyorsunuz. Acaba çocuklar bunlarla oynayabiliyor mu? Aa, bu da oynayabiliyor. Şu oyunu durdurayım ki ses gelmesin. Burada böyle anne babaların oturması için alanlar yapmışlar. Daha doğrusu yatması için. Çok güzel bir iskele yapmışlar. Balık tutabiliyorsunuz ve gerçekten bir aile yeri ya. Böyle git, gez. Çok güzel. Bakın, çok güzel bir mahalle yani. Bungalov mahallesi. İnsanın burada yaşayası geliyor gerçekten yani. Bu mahallemizde çok bir şey yok. Yine bir köprü, bir gölet, işte heykeller vesaire. Ama genel olarak gerçekten bu pakette gelen haritayı beğendim. Bu ağaçları, dizaynı çok tatlı yapmışlar. Hemen çok uzatmadan da diğer iskeleye bakalım. Yine bir seyahat edelim ablamızla. Gidelim bakalım. Hikayede oyunun kurulma yeri olarak zaten bu mahalle gözüküyor. Yani şeyin hikayesinde buradan kurulmaya başlamış bu şehir güya. Şuraya gidelim.
Evet. Bu mekanların içlerini daha sonra inceleriz. Şimdi ben sadece bir mahallelere göz atalım istiyorum. Burada daha büyük binalar var. Burası şehir merkezimiz. Yani şehrimizin merkezi, daha kalabalık, her şeyin olduğu. Daha büyük binalar var. Bakın burada bungalovlar yok. Şu arsa ne kadar büyük bir arsa ya. İnanılmaz güzel bir sahil şeridi yapmışlar. Tam böyle al çocuklarını gez. Yani bu şehir merkezinde de çok bir şey yok. Dediğim gibi şu an bizim oturduğumuz yer, ilk evi açtığımız yer çok güzel. Burası tam bir şehir merkezi, bir yüksek yüksek binalar koymuşlar yine. Biz şimdi eve dönelim. Bir de çok ufak eşyaları inceleyelim. Hemen dön ablacığım eve. Çok hızlıca da eşyaları inceleyelim. Yeni neler gelmiş, bebek eşyaları, onlar bunlar gelmiş diye gördüm fragmanda. Şimdi hemen build moda geçiyorum. Sağ ol canım, istemiyorum bir şey. Ay. Şimdi şuradan direkt izin paketi seçelim, bakalım neler gelmiş. Hızlıca mutfaktan başlayayım. Yani şöyle gördüğünüz gibi yeni bir fırın gelmiş. Davlumbazı var. Yani aslında bunlar çok klasik. Yeni eklenen şeyler. Ben direkt sadece çocuk eşyalarına bakmak istiyorum. Çünkü onlar daha güzel oluyor. Şöyle yeni halılar gelmiş, çocuk halıları. Farklı olarak. Bakıyorum. Aa evet, bunu görmüştüm. Bu ne biliyor musunuz? Bebek bezi almak için bir stand. Harika, çok güzel. İnanılmaz böyle farklı farklı şeyler var. Bunu böyle duvara asıyorsunuz. Duvardan açılıyor. Sonra şu şekilde üstü yatak altı ranzalı yataklar gelmiş. Bunlar da çok tatlı. Masa olarak da böyle yeni çocuk masaları gelmiş. Ya bu eşyaları böyle çok ayrıntılı hepsini incelemek istemiyorum. Dilerseniz şöyle yapalım. Gameplay videosu çekeyim ben. Ay şuna bakın. Harika. Gameplay videosuyla sizle beraber yeni bir ev yapalım. Bu eşyaları kullandığımız hep beraber böyle yeni bir ev düzelim. Oyuncak sandığı gibi bir şey olmuş sanırım bu. O yüzden bu eşyaları böyle çok özet gösteriyorum. Kısaca gösteriyorum yatakları. Tuvalette yeni lazımlık koymuşlar. İnanılmaz güzel. Salona da çok ufak bakayım. Bu bank sanırım.
Evet, yeni eşyalar da bu şekilde. Yani genel olarak çocuk bazlı, çocuk eşyaları bazlı eşyalar gelmiş. Yeni kitaplıklar gelmiş bu şekilde. Eşyalar da genel hatlarıyla böyleydi. Growingtogether hakkında çok kısa bahsetmem gerekirse ben bu paketi beğendim. Gerçekten bu bebek bazlı yapmaları çok güzel olmuş. Base Game'e ekledikleri özellikler çok güzel olmuş. Çok tatlı olmuş. Oyunu biraz daha gerçek hayata entegre etmiş. Biraz daha geliştirebilir miydi? Evet, gelişebilirdi yani ama bu hali de bence gayet güzel olmuş. Oyuna biraz farklılık katmışlar. Oynayışı değiştirmiş. Ben beğendim. Oyun hakkında merak ettiklerinizi yorumlar kısmına bekliyorum kesinlikle. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.